Arkadaşlar günaydın. Bugün on birinci gün. Şöyle bir manzarada uyandım. Şu an Kaş'tayım. Birkaç saat sonra da Demre'ye doğru yola çıkacağım. Ee, bu, bugün Demre'deyim. Yorulmuşum biraz. Daha kendime gelemedim. Hazırlıklarım başlasın. Kahvemi içip kahvaltımı yapıp sonra yola çıkacağım. on birinci gün başlasın. Abi görüşürüz. Teşekkürler. Kolay gelsin. Arkadaşlar son hazırlıklarımı yaptım. Evren Camping'den ayrıldım. Bisikletimi yükledim. Her günkü olduğu gibi. Ee, şimdi yola devam edeceğim. Kaldığım yer çok güzeldi. Evren Camping. Kesinlikle tavsiye ederim. Kaş'a gelirseniz burada konaklayabilirsiniz. Tam karşısında Kaş Marina var. Manzarası da güzel. Hava bugün her zaman gibi sıcak. Beni aslında tedirgin eden sıcaklıktan ziyade Kaş ve Demre arasındaki, yani Kaş'tan sonraki yokuş. Arabayla tabii çok anlaşılmıyor ama o yokuş on kilometre. Direkt başlar başlamaz yokuşla başlayacak. Büyük bir ihtimal bir, bir buçuk saat sadece bu yokuşu tırmanmakla geçecek günüm. O zaman on birinci gün başlasın. Evet, yokuşumuz başladı. Biraz tırmanalım bakalım bizi neler bekliyor. Tabii yükseldikçe manzara da daha güzel görünmeye başlıyor. O yüzden durdum. Size şöyle aşağıya göstermek istedim. Aşağı Kaş, şu kısım yarımadası.
Harika görünüyor. Yokuş çık çık bitmiyordu. Dört buçuk kilometre oldu. Saat de on bire doğru geliyor. Hava iyice ısındı. Sırılsıklam terledim resmen. beş kilometre oldu. Çık çık bitmiyor. Ve daha karşısı var. Şöyle Z çizerek. Ne kadar uzun yokuşmuş ya. Oh. O zaman ben biraz daha tırmanayım. Yani tırmanacak daha kalmadı. Ama yokuş bitmedi yani. Bitmeyecekmiş gibi de gidiyor. Oh. Tırmanış bitti. on kilometre tırmandım resmen. Saat öğlen on iki oldu. Petrolde mola verdim. Bir şeyler yedim. Öyle devam ettim. Şu an sapaktayım. Demre'ye doğru. Sağdan devam edeceğim. Her şey yolunda. Hava güzel. Yokuş bitti. Şimdi biraz inelim. Sonra biraz daha çıkarız herhalde. Demre'ye otuz sekiz kilometre kalmış.
Nakit'in peşine koşma. Akıbetime çöl nakitin peşine koş ve dön. F U, Berlin'in batısı, Yeksin erkek. Kör olan gözlerin bile tutup elinden kaldırıp batılı gömecek. Suyun altından sap gibi çıkıp savunduğun her şeyi tarihe gömecek. Res çek, yiyorsa götünüz çekin bekle. Sokulacak kanından çıkınca hançer gibi raplerim seni bağrına taruma. Rebbani de rap kanuna kaçışlar yok daha neler gelmedi bağrına. Sahnede duruşun gidişin okuduğum verse'ün payback. Seyret, rap otoyol onlar Broadway biz var payback. Ya zaman kafanı gömekli değilsen yedi yirmi dört plastik bonga. Kaçamam bizden karınca gibi dönersek ansızın biz King Kong'a. Sizin omurga eğri neyinize delikanlı kaçıp durma. Sürtünme.
Demre'ye yirmi dokuz kilometre kaldı.
Notalar aksın. Bu mesajımız anlayanlara ulaşsın.
Ara ara çıkıyor, ara ara iniyorum.
Barışın tadına varsın. Şimdi uyanın hadi herkes gözünü açsın.
Hava tabii Kaş'a göre daha serin burada.
Ve neyse biz ulan size getirelim.
Bir tık daha yüksek.
Ellerin tadını taşımadan şimdi ve zaman taşımadan
O yüzden rahat. Bir acelem de yok.
Yakınlarda antik kentler var ama dört beş kilometre uzakta gitsem çok tırmanışlı, gidiş dönüş çok vakit kaybedeceğim. O yüzden teğet geçiyorum. Ama şöyle solda dağ yamacına baktığımda antik mezarlar falan görebiliyorum yani. Şu an Kaş'tan ayrılalı yirmi üç kilometre oldu. Tam inişe başlamıştım. Dediğim gibi dağ bloğunda böyle kaya mezarlar falan görünüyor. Ama ee, şöyle da, dağa oyulmuş yerler de var. Kral mezarları gibi. Yani aslında buraya böyle bir müsait zamanda arabayla gelip ben oralara böyle koşarak tırmanırım yani. Sırf meraktan gene çıkılır bakılır ama çok güzel görünüyor. Bir iki kilometrelik çıkışım var. Bugünün rotası bayağı tırmanışlı oldu. Şu an yedi yüz metreleri gördüm. Bakalım Demre'ye varınca kaç olacak? iki kilometre tırmandım. Sırılsıklam oldum artık. Kaş'la Demre arası yokuşlu olduğunu biliyordum ama beklediğimden <laughs> daha fazla yokuş çıktı. Şimdi biraz ineceğim. Gene iyi bir tırmanışım var ama Demre'ye inişimin, yani Demre'ye ulaşırken yedi sekiz kilometre ineceğim diye hatırlıyorum. O bana Demre'ye on dokuz kilometre kaldı. Önümde tırmanacağım yokuş belki son yokuş olabilir. Ya da ben son yokuş olmasını <laughs> istiyor olabilirim. Bakalım, tırmanışımız bitti. İleride bir iniş tabelası görüyorum. Kaç kilometreymiş? Allah'ım, on üç kilometre sekiz yüz metre. Beklenen an geldi. Evet, Demre göründü.
Arkadaşlar Demre'ye geldim. Aslında bugün buraya kamp atma gibi bir düşüncem vardı ama e, saat erken. O yüzden Finike'ye doğru devam etmeyi düşünüyorum. Ama gelmişken de şöyle Demre'yi size göstereyim. Şuraya çadır atmışlar. Ormanlık Likya yolu güzergahı olduğu için güzel bir, bir yer. Buraya bir günümü ayırmak istiyorum aslında ama hep teğet geçtim. Bakalım belki ilerleyen zamanlarda. Eğer Demre'ye gelirseniz Myra Antik Kenti'ni ziyaret etmeden kesinlikle gitmeyin. Çok güzel bir yer. Ben bundan önceki turumda girip gezmiştim. Bir de Andriake bölgesinde Likya Uygarlık Müzesi var. Oraya da gidebilirsiniz. Beymelek Lagünü'nden çıkmak üzereyim. Burası çok enteresan bir yer. Demre'de bulunuyor. Deniz ve gölün birleştiği bir nokta var. Ve mavi yengeciyle ünlü. Yol kenarlarında mavi yengeç restoranları görebilirsiniz. Eğer bu tarafa gelirseniz kesinlikle mavi yengeç yemeden <clears throat> gitmeyin. Size şöyle biraz da yolu göstereyim. Deniz de hemen karşıda kalıyor. Şimdi Finike'ye doğru gideceğim. Bir on on beş kilometre böyle sahil şeridinden güzel bir yol beni bekliyor.
Altı, altı, günahını kapalanı kapalanı kaç kuşa. Yürüdük bu yollarda insan, insan, yürümüz oraya kapalanı kapalanı kaç kuşa. Yürüdük bu yollarda insan, insan, yürümüz oraya kaç. Kolu kanadı kırık düşman, zalim bu diyarlarda bize sadece.
Beymelek'ten sonra böyle sahil bandından giderken sağda bir kafe gibi bir yer var. Buranın tostu çok güzel. Her geçtiğimde genelde uğrar tost yerim. Şimdi burada mola verdim. Tost yiyeceğim. Sonra yoluma devam edeceğim. Değil mi? Ufaklıklar. Gel. Gel. Aman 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 aman. Evet, şu manzaraya karşı tostunuzu yiyebilirsiniz. Tostumu yedim. Ayrılıyorum. İki yıl önce de tekrardan böyle tura çıktığımda buraya şans eseri uğramıştım. Tostunu inanılmaz beğenmiştim. Her gelip geçtiğimde büyük bir ihtimal yiyorum. Gayet güzel. Kes kes kli. Yok, bunlar benimki değil ya. Evet, yavaştan Finike'ye doğru gelmek üzereyim. Saat dört oldu. Öyle yarın son gün uzun bir sürüş mü yapsam diye yol boyu onu düşünüyorum. Finike'den direkt Manavgat olabilir. yüz doksan ya da iki yüz kilometre. Ya da şimdi Kumluca'ya kadar devam edip Kumluca'dan sonra yarın tek seferde uzun bir sürüş yapabilirim. Bunu biraz daha düşüneceğim yolda, ona göre karar vereceğim.
Finike merkeze doğru iniyorum. Finike'den devam edeceğim. Kumluca'ya kadar. Bir on dört kilometre daha gideceğim. Kumluca'da kalacağım. Yarın sabah erkenden sürüş yapacağım. Uzun bir sürüş yapma planım var. Tek seferde Kumluca'dan Manavgat'a gitmeyi planlıyorum. Bakalım ne olacak. Finike merkezden itibaren böyle bir sekiz dokuz kilometrelik bir bisiklet yolu var. Süper vallahi, çok keyifli. Bugünü bitirdim. Yani Kumluca'ya geldim. Kumluca Uygulama otelinde kalacağım. seksen yedi ya da seksen sekiz kilometre oldu herhalde. E, hedefim yarın tek günde Kumluca'dan Manavgat'a gitmek olacak. Sabah erkenden yola çıkacağım. yüz yetmiş kilometre gibi bir hedefim var. Bir aksilik olmazsa turumun yarın son ve en uzun günü olacak. Bakalım olacak mı? İzleyip yaşayıp göreceğiz. O zaman son günde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.